Merhaba, aylık makroekonomi videomuza hoş geldiniz. Küresel piyasalar Mart ayında yine hem veri akışına hem de merkez bankalarının yönlendirmelerine odaklandı. Mart ayında Fed beklentiler doğrultusunda hareket etti. FOMC'de bir değişiklik yapmadı. Aralık ayında öngördüğü gibi 2024 için 3 tane faiz indirimi beklemeye devam ediyor Fed üyeleri. Bununla ilgili bazı görüşler de vardı. 3 indirimi 2 indirime doğru azaltır mı diye ama böyle bir korkulan aksiyonu almadı. Piyasa fiyatlamaları da şu anda ilk faiz indiriminin Fed'den Temmuz ayında veya Haziran ayı da düşünülüyor gelmesi yönünde. Yani yılın ikinci yarısından, yılın ortasından itibaren biz muhtemelen gelişmiş ülkelerde faiz indirimlerini yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Avrupa'da da benzer bir durum var. Yani ECB uzunca bir süredir İlk faiz indirimi için Haziran ayını telaffuz etmeye ya da yaz aylarını genel olarak telaffuz etmeye devam ediyor. Fed faizinin şu anki mevcut %5.3-5.4 seviyelerinden bu yıl sonunda %4.6'ya düşmesi bekleniyor. Yurt içinde de aslında bu sene yılın ortasından itibaren eğer gelişmiş ülkelerde faizler gerçekten beklentiler doğrultusunda inmeye başlarsa gelişmekte olan ülke piyasaları ve Türkiye'de buradan olumlu anlamda faydalanabilir. Özellikle Türkiye piyasaları. Çünkü geçen senenin ortasından itibaren Türkiye ekonomisinde de bir konvansiyonel ekonomi politikalarına geçiş hikayesi var ve bu halen devam ediyor. Yani aslında benzer ülkelerden de Türkiye piyasaları biraz olumlu anlamda ayrışabilir. Ama tabii ki içeride makroekonomide bazı kısımlarda iyileşmeler var ama bazı alanlarda da sorunlar halen devam ediyor. Genel bir resim çizersek 2024'ün ilk çeyreğinde büyüme güçlü. Tabii burada ekonomide dengelenme aslında hikayesi görmemiz gerektiği için büyümenin güçlü olması biraz genel tahminler üzerinde riskler oluşturuyor ve belirsizliklere neden olabiliyor. Yani örneğin yılın ilk çeyreğine baktığımızda tüketim harcamalarının belirgin şekilde hızlı olduğunu görüyoruz. Hatta bizim bu sene için reel %3.4'lük büyüme tahminimiz üzerinde. Eğer sadece ilk çeyreğe bakarsanız yukarı yönlü riskler var tüketim nedeniyle gibi görünüyor. Burada tabii ki bazı etkiler muhtemelen devreye girmiş olabilir. Mart ayı sonunda yerel seçimler olduğu için yerel seçimler öncesinde özellikle yerli yatırımcının kur ve enflasyonla ilgili beklentilerinin bozulması talebi öne çekmiş olabilir diye düşünüyoruz. Bu durum tabii ki enflasyonda da düşüşü sağlamayı giderek zorlaştırıyor. Yılın ilk iki ayında enflasyon beklentilerin üzerinde kaldı. Genel olarak da önümüzdeki dönem içinde biraz daha olumsuz bir seyir var gibi duruyor. Yani biz örneğin bu yıl sonu için %43,5 seviyesindeki enflasyon beklentimizi biraz yukarı çektik %48 seviyesine. Bunun en önemli sebeplerinden biri gıda enflasyonu, diğeri de çekirdek enflasyon. Yani Türkiye'de TÜFE enflasyonunun alt kalemlerine baktığınızda genele yayılan bir fiyatlama davranışlarında bir inatçılık var aslında, bir yapışkanlık var. Yani örneğin gıda enflasyonunda Türkiye dünyadan olumsuz ayrışıyor. Uzunca bir süredir dünyada artık gıda fiyatları daha ılımlı seyretmesine rağmen Türkiye'de gıda enflasyonunun maalesef aşağı doğru hareket edemediğini görüyoruz. Temel mal enflasyonunda daha çok kur beklentileri ya da kurdaki geçmiş hareketler, yansımalar ve talep, güçlü talep etkili oluyor. Hizmet enflasyonunda da yine aslında ücret ayarlamaları ve talebin etkilerini görüyoruz. Tabii hizmet enflasyonunun böyle olması, yüksek kalması yani biraz da dünyayla da bağlantılı. Dünyada da genel olarak diğer ülkelerde de pandemi sonrası toparlanmanın ardından büyümeler zaten hizmet sektörü sayesinde olduğu için buralarda talep güçlü. Ama dediğim gibi gıda enflasyonunda daha zorlu bir dönemden geçiyoruz gibi görünüyor. Merkez Bankası aslında gerekli aksiyonları alıyor. Mart ayında hatta TCMB genel beklentilerin üzerinde ötesine geçti ve 5 puanlık bir faiz artırımı yaptı. Politika faizini %45 seviyesinden %50'ye çıkardı. Bizim tahminimiz Mart ayında 2,5 puanlık bir arttırım, Nisan ayında da 2,5 puan ile faizin %50'ye Nisan ayında çıkması yönündeydi. Genel ama beklentilere baktığınızda zaten herhangi bir faiz arttırımı yerel seçimler öncesinde beklenmiyordu. Bu nedenle aslında TCMB'nin piyasanın önüne geçtiğini, kredibilite açısından ciddi ve önemli, güçlü bir zemin oluşturduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda Merkez Bankası faiz koridorunu da açtı. Artı eksi 300 baz puan olacak şekilde. Daha önceki dönemlerde bu durumun 2011 yılında örneğin özellikle Merkez Bankası'nın elini güçlendirdiğini, yani ilave bir sıkılaşma yapılması gerektiği anda daha hızlı para politikasında aksiyon alınmayı sağladığını da görmüştük. Türkiye'de şu anda son dönemde iyileşen göstergelerden bir tanesi cari açık. 12 aylık olarak baktığımız zaman 2023 sonuna göre Şubat ayı itibarıyla yaklaşık 31 milyar dolara doğru, yani o zamanki 45 milyar dolardan 31 milyar dolara doğru belirgin bir iyileşme olacak gibi görünüyor. Bizim tahminlerimiz de o yönde. Burada tabii ki en büyük etkilerden biri altın ithalatı, diğeri de enerji ithalatı. Altın ve enerji ithalatının önceki yıla kıyasla daha ılımlı seviyelerde kalması. Biz yılın tamamı içinde 37 milyar dolar seviyesindeki cari açık beklentimizi 33 milyar dolara çekiyoruz. Burada da en önemli etkenlerden biri turizm gelirlerinde biraz daha olumlu bir seyir beklememiz daha önceki tahminlere kıyasla. Diğeri de altın ithalat beklentimizi bir miktar düşürmemiz. Ama aslında tabii tüketim malı ithalatının son dönemdeki seyrine baktığımızda orada bir yavaşlama yok. Hatta bir hızlanma dahi 12 aylık olarak incelediğinizde görülüyor. Asıl olarak ekonomideki dengelenmeye ve enflasyonun aşağı doğru artık yıllık enflasyonun hareket etmesine ihtiyacımız olduğu için tüketim malı ithalatının da özellikle belki Nisan ayından veya yılın ikinci yarısından itibaren güç kaybetmesi burada önemli. Ekonomi politikalarını destekleyici bir rolü olabilir eğer ithalat talebi de azalırsa. Biz Nisan ayında Merkez Bankası'nın son dönemde aldığı sıkılaşma yönündeki aksiyonlara ilave olarak aynı zamanda attığı cesaret verici faiz adımının ardından mali politikada da bazı önlemler bekliyoruz. Yine dengelenmeyi destekleyici yönde. Burada tabii ki gelir arttırıcı ve aynı zamanda harcama kısıcı tedbirlerin optimum bir bileşimini sağlamak bir miktar daha zor olabilir. Çünkü gelir artırıcı tedbirler dediğimiz zaman Türkiye'de ilk olarak akla dolaylı vergiler geliyor ama dolaylı vergiler de enflasyonist etkileri belirgin şekilde hızlandırabiliyor. Bu nedenle burada çok daha dikkatli muhtemelen adımlar atmak gerekiyor diye düşünüyoruz. Bir de aslında yıl sonu enflasyon beklentimizin içinde yılın ortasında yapılacak herhangi bir ücret ayarlaması yer almıyor. Burada biz toplumda uzunca bir süredir daha dezavantajlı kesimlere, yani reel olarak reel gelir anlamında çok daha zorlanan kesimlere, örneğin emekliler gibi bazı ücret ayarlamalarının yapılmasının mevcut politika bileşimi açısından daha makul olduğunu düşünüyoruz. Fakat genele yayılan bir ücret ayarlamasının, yani hem de geçmiş enflasyona endeksli, üzerine reel büyüme ve üzerine de birkaç puanlar konarak yapılan, çünkü daha önceki dönemlerde böyle yapıldığı için genel ücret ayarlamalarının enflasyon tahminleri üzerinde tekrar belirgin şekilde yukarı yönlü riskler oluşturacağını düşünüyoruz. Son dönemde tabii Merkez Bankası'nın rezerv görünümünde de bazı zorluklar var. Yani Kasım-Aralık aylarında Türkiye'ye yönelik yabancı yatırımcının ilgisinin artmasıyla Merkez Bankası da rezerv birikimine başlamıştı. Ama şimdi yılbaşından beri hem yerel seçimler öncesi yerli yatırımcının döviz talebinin artması, genel olarak kur ve enflasyonla ilgili beklentilerin bozulması, Aynı zamanda muhtemelen küresel konjonktürün de etkisiyle, çünkü yılbaşından bu yana biliyorsunuz merkez bankaları dünyada piyasanın faiz indirim beklentilerini ötelemeye ya da azaltmaya, hafifletmeye çalışıyordu. Bütün bunların bileşimiyle TCMB'nin de rezerv görünümü zayıfladı. Biz burada aslında Nisan ayından itibaren tekrar bir iyileşme olmasını bekliyoruz. Merkez Bankası'nın Mart ayındaki faiz kararının da ardından CDS'in de gerilediğini gördük, Türkiye'nin risk priminin. Bununla birlikte yerel seçimleri de atlattıktan sonra tekrar yabancı yatırımcı ilgisi canlanabilir diye düşünüyoruz. Burada kredi notuna dair iyileşme beklentilerimizi de koruyoruz. Yani aslında Türkiye'nin makro ekonomi çerçevesinde bir değişiklik yok. Genel beklentilerimizde çok büyük bir değişim yok. Mayıs ayının başında örneğin S&P'den not artırımı bekliyoruz. Daha sonra da hem Moody's'den hem Fitch'ten ilave kredi notu iyileştirmeleri ve CDS'te de ilave düşüş mümkün olabilir. Tabii ki burada ön koşul olarak atılması gereken bazı adımlar halen var. Örneğin az önce bahsettiğimiz hem Merkez Bankası'nın %50 seviyesindeki politika faizini uzunca bir süre koruması hem de daha sonra üzerine ilave olarak mali politikada da bazı tedbirlerin alınması ekonomideki dengelenmeyi destekleyecektir diye düşünüyoruz. Bu da tabii ki yatırımcının da hem içeride TL'ye olan güvenin artmasını sağlayabilir. TL mevduat faizlerinin de yüksek kalmasıyla birlikte hem de tekrar yabancının Türkiye'ye ilgisini canlandırabilir. Borsa İstanbul için BIST 100 endeks 12.500 seviyesindeki hedefimizi koruyoruz yıl sonu için. Burada bir değişiklik yapmıyoruz. Tabii ki aslında çeşitli sektörel farklılıklar olabilir. Ama aslında Türkiye'nin şu anda asıl hikayesi konvansiyonel ekonomiye geçiş olduğu için ilk etapta aslında yabancı ilgisi yeniden canlandığı zaman tekrar özellikle bankacılık endeksinin aslında olumlu anlamda BIST 100 endeksinden de ayrışabileceğini düşünüyoruz. Burada ortodoks ekonomi politikalarının en büyük kazanımlarından bir tanesi bankacılık sektörü açısından kredi ve mevduat faiz makasının da normalleşmesi. Bunun da aslında orta ve uzun vadede sektörde değer kazançlarını endeks seviyesi anlamında destekleyeceğini düşünüyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki ayki videoda görüşmek üzere.